Armağanlar dolu, gider boş gelir. Sevda bilmeyene hayal düş gelir. Şen ol yaylam, şen ol, Bedir geliyor.
Yaylam şen ol. Merhaba sevgili gençler.
Arkadaşlar merhaba.
Nasılsınız?
Hayta.
Efendim hocam.
Hayta not alıyorsun galiba.
Nasılsın?
Dersi dinliyorum hocam.
Hayta daha başlamadık canım benim.
Hano.
Candan falan bahsediyorduk. Derse geçmedik henüz. Yanlış yerlere not aldın. Sil onları sen.
Onları sil şimdi. <laughs> Devam edelim biz.
Evet sevgili hocam. Bugün fiillerde yapı konusundan bahsedeceğiz.
Hı hı.
Fiillerin yapısının nasıl olduğunu inceleyeceğiz. Aslında biz yapı konusunu daha önce de anlatmıştık değil mi hocam?
Evet hocam.
Her sözcüğün aslında yapı bakımından basit, türemiş ve birleşik olmak üzere üç özelliği var.
Hı hı.
Fiillerde de bunun üzerinde duracağız hocam. Başlayalım mı?
Başlayalım hocam.
Hadi bakalım. Fiiller yapı bakımından basit, türemiş ve birleşik olmak üzere üç gruba ayrılıyor.
Ayrılır.
Peki hocam basit sözcük neydi?
Basit sözcük yapım eki almamış sözcüktü. Çekim eki alabiliyordu ama kök halde parçalanamayan şekliyle basit sözcüktür de diyebiliriz.
Peki alabiliyordu diyebiliriz. O zaman basit fiil de yapım eki almamış fiillerdir.
Aynen öyle.
Bakalım ekrandan. Herhangi bir yapım eki almamış fiillere ya da kök halindeki fiillere ne diyoruz biz? Basit fiil diyoruz. Bunlar sizin de ifade ettiğiniz gibi çekim eki alabiliyor. Aşağıdaki örneklere bakalım. Yarın uçakla İstanbul'a gidiyoruz.
Basit bir fiil midir?
Bakalım hocam kök gitmek.
Gitmek. Yor eki almış şimdiki zaman kip eki.
Yor şimdiki zaman kip eki.
Uz eki almış şahıs ya da kişi eki.
Eki. Ki. O zaman burada bir yapım eki kullanmadık.
Evet, kip ve kişi ekleri fiil çekim eklerindendir. Yapım eki almamış.
O zaman basit bir fiildir diyeceğiz. Bahçeye bugün ağaç dikecekler. Dikecekler sözcüğünün kökü dikmek fiili.
Hı hı.
Sonra ne gelmiş hocam?
Gelecek zaman kip eki gelmiş.
Ecek kip eki gelmiş. Bu bir çekim ekidir. Daha sonra şahıs eki gelmiş.
Bir de ler, şahıs, çoğul şahıs eki gelmiş.
Bunların ikisi bir çekim eki olduğuna göre yine basit fiil diyebiliriz hocam. Hocam şimdi burada öğrencilerin çokça karıştırdığı bir nokta var. Onun üzerinde durmak istiyorum. Basit yapılı fiil ile basit çekimli ya da basit zamanlı fiil aynı anlama gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Gelmiyor hocam.
Şimdi basit fiille basit çekimli fiil aynı şey değil mi?
Değil hocam. Başka şeyler bunlar.
Hmm.
Bakın burada genellikle öğrenciler de çok ters köşeye yatarlar. Basit fiil yapım eki almamış olan fiildir.
Hı hı.
Basit zamanlı fiil ise dokuz kipten sadece birini almış olan fiildir. Bir bakalım ekrana hocam.
Tamam hocam.
Basit yapılı fiil hiç yapım eki almamış fiildir.
Evet.
Basit zamanlı fiil ise tek kip eki almış fiildir. Bakıyoruz şimdi. Gelmişsin fiil hocam. Bakın gelmek fiilin kökü. Miş duyulan geçmiş zaman eki. Sin şahıs eki. Üzerinde tek kip var. Herhangi bir yapım eki yok.
O halde bu fiil hem basit bir fiil hem de basit çekimli bir fiil.
Evet, hem basit yapılı hem de basit çekimli, basit zamanlı bir fiildir hocam. Devam edelim. Gelmiştin, gelmiştin, gelmek kök, miş duyulan geçmiş zaman, Gelmiş idi. Ek fiil aldı. Yani birleşik zamanı oluşturdu.
Duyulan geçmiş zamanın hikayesi oldu. Şimdi burada birleşik çekim var ama fiil basit bir fiil diyorsunuz.
Aynen. Evet, yapı basit ama çekim birleşik zamanlı hocam. Özellikle buraya dikkat edeceğiz. Lütfen bu nokta önemli sevgili gençler. Bunu artık tiktaklar mısınız, tiktoklar mısınız bir şey yapalım. Aklımızdan çıkarmayalım arkadaşlar.
Tamam, ben anladım.
Eyvallah. Geldik türemiş yapılı fiillere.
Bu da yapım eki almış fiil galiba.
Evet, en az bir yapım eki almış fiile türemiş fiil diyoruz.
Bu yapı, bu yapım ekleri isimlere de gelebilir, fiillere de gelebilir ama son halde fiil olacak.
Yani hocam keyif benim. İster isimden türetirim fiili, ister fiilden türetirim.
Hı hı.
Nereden türetirsem türetirim.
Hı hı.
Mesela temiz sözcüğü bir isimdir. Fiile çevirelim.
Temizlemek.
Temizlemek. An evet, temizledim dersem ne oldu?
Temizledim.
Türemiş bir fiil oldu. Anlamak fiili.
Anlamak fiili uç bir örnek.
Anlamak. Anlamak fiili kök olarak düşündüğümüzde hocam. Anlamak.
Anlamak basit yapılıdır.
Türetelim bunu hocam.
Anlatmak.
Anlatmak ne oldu? Fiilden fiil türetmiş olduk değil mi?
Evet.
O zaman ben isimden de türetebiliyorum fiili, fiilden de türetebiliyorum.
Hı hı.
Şimdi burada temizleyecekler örneği var bakın. Temiz isim kökü, temizden temizlemek. Bakın ne oldu? İsimden fiil yapım eki aldı. Sonra gelecek zaman kip eki aldı ve şahıs eki aldı. O halde temizleyecekler fiili türemiş bir fiildir deriz.
Hı hı.
Öbür fiili de siz analiz edin hocam.
Başlattırsaydım.
Başlattırsaydım.
Baştan başlamak, başlamaktan başlatmak, başlatmaktan başlattırmak. Burada ikiden fazla, üç tane yapım eki görüyoruz hocam.
Evet. Bir tanesi isimden fiil yapım eki.
İsimden fiil, sonra fiilden fiil yapım ekleri almış.
Hı hı.
E, son halde fiildir. Kip ve kişi eklerini de yine eklemişler.
Bir şart almış, bir de hikayesini almış değil mi hocam?
O halde hem birleşik çekim görüyorum hem de birleşik yapılı bir fiil görüyorum hocam.
Yok. Birleşik yapılı değil hocam. Türemiş yapılı ama birleşik zamanlı.
Çok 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 özür diliyorum. Türemiş yapılı ve birleşik zaman birleşik çekimli bir fiil görüyorum.
Evet. Başlattırsaydın fiili türemiştir çünkü yapım eki almıştır. Birleşik çekimidir çünkü ne almış bakın bir şart bir de hikayesini almış hocam.
Hı hı.
Değil mi?
Türemiş yapılı birleşik çekimli fiil diyoruz.
Aynen. Türemiş yapılı birleşik çekimli.
Güzel oldu.
Bir fiilimiz daha var. Yaptırdık. Yine alalım hocam.
Yap, yapmaktan yaptırmak şeklinde neyi görüyoruz hocam? Yapım ekini görüyoruz.
Evet.
Fiilden fiil yapım ekidir. D eki almış kip, bir de kişi eki almış. Şu halde bir tane kip eki aldığı için basit çekimlidir ama fiil türemiş yapılı bir fiildir.
Çünkü yapım eki aldı, türemiş oldu.
Hı hı.
Bir tane kip eki aldığı için de basit zamanlı oldu. Şimdi burada zaman ve yapı kavramının birbirinden ayrıldığını net bir şekilde gördük galiba. Değil mi hocam?
Gördük.
Evet, bu tabirlere, bu kavramlara dikkat edelim. Çünkü bu konuda özellikle zaman ve yapıyı karıştırmanızı isteyecekler. Lütfen dikkat. Hocam, peki isteyecekler sözcüğünü bir incelesek.
Şimdi
İsteyecekler. İsteyecekler. Nasıl bir fiildir? Yapı bakımından ve zaman bakımından.
istemek fiili basit yapılı bir fiil.
Evet.
Ecek kip eki bir tane.
Evet.
Ler çoğul kişi eki.
Evet.
Şu halde türemiş yapılı değil, basit yapılı bir fiil görüyorum. Bir tane de kip eki aldığı için basit, basit çekimli bir fiil görüyorum.
Basit yapılı, basit zamanlı bir fiil.
Aynen öyle.
Peki bunu şimdi bir de birleşik zamanlı yapıyorum. İsteyecekler.
Eceklermiş dedim.
Şimdi ecek ve miş gördük. Birleşik çekim görüyorum ben burada. Gelecek zamanın rivayeti şeklinde.
Hı hı.
İstemek basit yapılı bir fiildir.
Evet, istemek basit yapılıdır ama bileşik zamanlı bir fiildir dedik.
Hı hı. Burada türemiş olup olmadığına çok dikkat etmek lazım. Bazen işte sözcükleri anlamak, anlamlandırmak zor olabiliyor.
Hı hı.
Çok konuştuk diyor mesela. Konuşmak eyleminin basit mi türemiş mi olduğunu öğrencilerimizin iyi kavraması lazım.
Evet.
Konudan konuşmak.
Yani şimdi dediğiniz doğru hocam. Konuşmak fiilini konuya kadar götürebiliriz. Çünkü aynı konu üzerine tartışmak anlamındadır değil mi?
Hı hı. Hı hı hı. Tabii.
O yüzden konuşmak sözcüğüne konu, konuşmak, e, konudan konuşmak şeklinde analiz etmemiz mümkün olabilir.
Türemiş yapılı bir fiildir.
Evet, türemiş yapılı bir fiil diyebiliyoruz. Hocam geçtim, sanki basit fiille türemiş fiili anladık. Şimdi biraz daha karmaşık bir konu gibi görünse de aslında kolayca anlayabileceğimiz bir maddeden bahsedeceğiz. Birleşik yapılı fiiller.
Neden karmaşık gibi görünüyor? Farklı şekilleri var. Birleşik yapılı fiiller birkaç yolla yapılabiliyor.
Hı hı.
Şimdi birleşik yapılı fiil ne? Yeni bir eylemi karşılamak üzere en az iki sözcüğün belli kurallarla bir araya gelerek oluşturduğu fiillerdir diyebiliriz.
Evet, en az iki sözcüğün belirli kurallarla bir araya gelerek oluşturduğu yeni fiile birleşik yapılı fiil diyoruz.
Birleşik yapılı fiil bitişik yazılacak diye bir kaide de yok.
Yok, burası da çok önemli.
Hı hı.
Bütün birleşik fiiller bitişik yazılmaz. Ayrı yazıldığı halde birleşik yapılı kabul edilebilen fiillerimiz var hocam.
Aynen.
Hocam birleşik yapılı fiilleri tanımladık. Dedik ki en az iki sözcükten oluşan fiillere birleşik yapılı fiil diyoruz dedik ama birleşik yapılı fiiller de kendi içinde üç gruba ayrılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar nedir?
Üç gruba ayrılıyor. Bir, kurallı birleşik fiiller. Bazı kurallar etrafında yazılan, oluşturulan ve her zaman bitişik yazılan fiiller bunlar.
Oluşturuluyor. Hı hı.
İkincisini söylüyorum. Yardımcı eylemle kurulan birleşik fiiller.
Evet.
Bunlar ayrı da yazılabilir, bitişik de yazılabilir. Üçüncüsünü söylüyorum.
Evet.
Deyimleşmiş, yani anlamca kaynaşmış, kalıplaşmış e, birleşik fiiller.
Yani dedim ki hocam üç tane e, birleşik fiil tipi vardır oluşumuna göre.
Hı hı. Hı hı.
Kurallı birleşik fiiller, yardımcı eylemle oluşan birleşik fiiller ve anlamca kaynaşmış deyim halindeki birleşik fiiller.
Bunlardan bir tanesi her zaman bitişik yazılıyor. O da kurallı birleşik fiiller.
Evet. O zaman hı hı, buyurun hocam.
Bazı hı hı. Bazı kurallar etrafında oluşacaklar. Bu yüzden kurallı birleşik fiiller deniyor zaten.
Evet.
Şimdi nasıl oluyor hocam? O
Bakalım hocam. Kurallı bileşik fiillerle başladım. İki fiilin belirli kurallarla birleşmesiyle oluşturduğu bileşik fiillerdir bunlar.
hı hı hı.
İki fiil bir araya gelecek, kurallı bileşik fiili oluşturacak. Ama bunların ikincisi rastgele fiiller değil. Nedir bu fiiller?
Yeterlik fiili, te- tezlik fiilleri, süreklilik ya da sürerlik fiilleri, bir de yaklaşma.
Yeterlilik, tezlik fiili, evet, bir de yaklaşma fiili. Peki kurallı bileşik fiiller kullanılan fiilin anlamına göre dörde ayrılıyor hocam.
Hı hı hı.
İlk olarak kurallı bileşik fiillerin birinci alt başlığı yeterlilik fiiliyle başlayalım.
Şimdi ebil kalıbı var burada.
E,
Fiillere ebil fiili getirilerek yapılıyor.
yani şöyle bir yapı var değil mi hocam? Fiil artı ebilmek getirdiğimde oluşan bu kurallı bileşik fiile yeterlilik kurallı bileşik fiil deniyor.
Çözebilirim dedim mesela.
Evet, çözebilirim.
Çözebilmek.
Hı.
Ebil.
Çözmek artı ebilmek dediniz hocam değil mi?
Hı hı. Bitişik yazılıyor.
Çözebilirim.
Çözebilmek.
Şu şekilde ayırayım. Şahıs ekiyle geniş zamanı birleştirdim. Çözebilirim
Ben bu işi yapmakta yeterliyim.
anlamında kullandınız.
Şimdi gücü yetme, olasılık, rica gibi anlamlar katıyor.
Hmm. Evet, yeterlik fiili, gücü yetme, olasılık, rica anlamları yüklüyor dediniz. Örneklere bir bakalım hocam. Ders bitti, çıkabilirsiniz. Çıkabilirsiniz.
İzin verildi burada.
Evet. Koca çantayı tek başına taşıyabiliyor.
Gücü yetiyor.
Evet. Bu yıl sınav soruları daha zor olabilir.
İhtimal, olasılık.
Olasılık anlamı. Bana bir bardak su getirebilir misin?
Burada bir rica var.
Evet. Bunu bize nasıl yapabildin?
Kınama, sitem,
Kınama, sitem galiba. Davette sizinle oturabilir miyiz? Burada da yine bir istek anlamı var hocam.
istek var. Ama genel olarak anlam nedir? Yeterlik, yapabilme kabiliyeti.
Yeterliktir. Aynen hocam. O zaman burada ebilmeyi ne yapmıyoruz? Hiç unutmuyoruz. Ebilmek ne yapıyor? Bir fiille birleştiğinde yeterlik kurallı bileşik fiilini oluşturuyor.
Burada çok önemli bir husus, siz de bahsedeceksiniz zannediyorum.
Hı hı.
Olumsuzları. Bu fiillerin olumsuzlarına çok dikkat edelim. Buraya da bir yıldız koyalım hocam.
Evet, orası çok önemli. Yıldızlı bir nokta sevgili gençler. Yeterlilik fiilinin olumsuzu yapılırken ebilmekteki bilmek fiili düşüyor.
Hı hı.
Ortada bir A E ünlüsü kalıyor ki bu A E aslında bilmenin kalıntısıdır değil mi hocam?
Tabii.
Bu durumda fiil basit yapılı gibi görünse de aslında birleşik yapılıdır ve birleşik fiillerle ilgili en çok kullanılan tuzak da sanırım bu oluyor değil mi hocam?
Tabii. Çözemem ya da çözemez.
Evet, çözemem dediniz.
Örneklerine bakalım.
Bakalım hocam. Çözemem dediniz. Dikkat edersek çözemem kelimesi hiç de birleşik gibi durmuyor değil mi?
Bilmek fiilini barındırmıyor. Hı hı.
Peki ne yapacağız hocam burada?
Hocam bunu olumlu yapmakta fayda var.
Yapalım. Şunu attım.
Yeterlik, yeterlik fiillerin olumsuzunu olumluya dönüştürdüğümüz zaman görmemiz daha kolay.
Evet, çözememi olumluya çevirirsem çözebilirim oluyor.
Hı hı.
Yani o zaman sorularda olumsuz bir fiile rastlarsak olumlu fiile dönüştürelim ki yapıyı daha rahat anlayalım.
Daha kolay bulalım.
Bu çuvalı kaldırabilirim. Olumlusu bu çuvalı kaldıramam. Bakın bilmek ne yaptı? Düştü.
Kaldıramamı olumlu yap, kaldırmam, kaldırırım değil mesela.
Hı.
Kaldırabilirim.
Aynen öyle. Kaldırırım, kaldırmam. Peki hocam bir şarkı vardı. Sevemedim kara gözlüm seni doyunca diye. Sevemedim, bir de sevmedim. Bu ikisini bir inceleyelim hocam. Hangisi birleşik, hangisi değil anlamaya çalışalım.
Hocam sevemedim, sevebildim.
Şunu kaldırdım. Sevebildim haline döndü. Demek ki bu birleşik değil mi hocam?
Hı hı.
Sevmedim. Bunu atıyorum.
Sevdim.
Sevdim. Buradaki de ne oldu? Basit yapılı oldu değil mi hocam?
Aynen.
Sevdim çünkü birleşik yapılı çıkmadı. Bir fiilin olumlusu basitse olumsuzu da basittir. Bir fiilin olumlusu birleşikse olumsuzu da birleşiktir. Böyle diyebilir miyiz?
Güzel. Güzel oldu.
Evet, sevmedim, sevdim. Peki Doymadım, doyamadım sevmelere seni ben, koyamadım kimseyi yerine yeniden diye bir Sezen Aksu şarkısı vardı sanki.
Doyamadım, koyamadım.
Evet, doyamadım, doyabildim. Koyamadım, koyabildim gibi diyebiliriz.
Gibi.
Evet hocam, yeterliliğin olumsuzluğuna dikkat çektiğimize göre artık devam edebiliriz.
Devam edelim hocam.
Hocam ikincisi tezlik fiili. Nasıl yapılıyor tezlik fiili? Fiillere getirilen ivermek fiiliyle yapılıyor. Formülünü yazayım mı?
Hemen hız, hızlı hızlı yapmak anlamında çabucak.
Evet.
Tezlik anlamı katıyor değil mi hocam?
Evet, bir işe tezlik anlamı getiriyor.
Evet.
Bakalım formülde şu: fiil artı ivermek. Fiile ivermek fiilini getirdiğimde tezlik bileşik fiili oluşuyor.
Dinleyiver burayı. Dinleyiver hayta.
Şişman gel bakalım buraya.
Dinleyiver. Dinleyiver.
Özellikle Ege'de değil mi hocam?
Çok kullanılır, çok kullanılır.
Balıkesir'de falan çok kullanılan bir fiildir.
Geliver, gidiver, geliver.
Geliver, gidiver, al şunları götüver, dönüver.
Buradan dö dö dönüver.
<laughs> Evet, bu şekilde kullanıyorlar.
Gibi.
Peki çabukluk, tezlik gibi anlamlar katıyor. Bütün konuları bir gecede okuyuverdi.
Hızlı hızlı, çabucak.
Çabukluk.
Hı hı.
Evet, öbür örneği alalım hocam.
Kimsenin yapamadığı soruyu on saniyede çözüvermiş.
Şu, evet, i vermeyi gördük, tezlik.
Kolaylık. Hiçbir sebep yokken küsüverdi.
Küsü verdi, i verdi.
Beklemezlik anlamı kattı.
Burada da beklenmezlik anlamı kattı hocam. Bunun olumsuzunda bir sakatlık yok değil mi hocam?
Yok. Burada sıkıntı yok hocam.
Yeterlilik gibi. Bunu geçtik hocam.
Geçelim.
Geldik süreklilik fiiline. Sürerlik olarak da ifade edilir.
Hocam e durmak, e kalmak, e gelmek.
E durmak, e kalmak, e gelmek.
Bu üç kalıp yap, yapalım, yazalım hocam.
Formülünü yazayım mı hocam? Formülü şu: fiil artı e durmak.
Artı.
Sadece e durmak değil, e kalmak değil mi hocam?
Hı hı.
Bir de e gelmek diyebiliriz. Bu üç fiilin arkadaşlar kullanılmasıyla süreklilik fiili oluşturulabiliyor.
Evet. Hayta dedi ki siz anlata durun, ben geleceğim.
Hmm. Siz anlata durun.
Olmaz öyle. Sen dinleyeceksin.
Sen dinleye dur, biz de anlata duralım haritacığım.
Aynen.
<laughs> Peki hocam örneklere bakalım.
<laughs>
Dedem yorgunluktan oturduğu sandalyede uyuya kalmış. E kalmak.
Akamak.
Uyuyakalmak.
Sürerlik.
Başladı ve devam ediyor fiil.
Devam ediyor.
Öbür örneği alalım hocam.
Bu efsane yüzyıllardır anlatıla gelmiş.
Anlatıla gelmiş.
Devam ediyor.
Evet.
Siz gide durun, benim biraz işim var.
Siz gide durun. Benim biraz işim var. E durmak. Bunun olumsuzunda bir sıkıntı var mı?
Herhangi bir sıkıntı yok.
Herhangi bir sıkıntı yok. Bunu da görmüş olduk. Hocam kurallı bileşik fiillerde yeterlilik dedik, tezlik dedik, süreklilik dedik.
Sürerlik dedik.
Bir dördüncü fiil daha var galiba.
Yaklaşma fiili çok yaygın bir kullanım değil. Birkaç örnek karşımıza çıkar günlük hayatta.
Anadolu'da çok kullanılıyor değil mi hocam?
Anadolu'da kullanılır ama çok dediğim gibi çok yaygın şekilleri yok.
Yok, evet.
Öyle yazmak, düşe yazmak gibi örnekleri var.
Yani e yazmakla yapılıyor.
Aynen.
Formülünü yazdım o zaman. Fiil artı e yazmak diyebilir miyim hocam?
Evet. Formül, kural. Bakın bu kurallara bağlı olduğu için bu fiillere kurallı birleşik fiil dedik.
Evet, bazı kurallarla ve belli kurallarla yapılıyor. O yüzden kurallı bileşik fiiller. Hocam örneklere bakalım.
Ninem ayağı kayınca yolun ortasında düşe yazmış.
Düşe yazmış.
Ne?
Az kalsın.
Neredeyse düşecekmiş. Az kalsın düşecekmiş.
Evet.
Düşmeye yaklaşmış.
O yüzden yaklaşma fiili deniyor galiba değil mi?
Tabi.
Yani bir eylemin gerçekleşmeye çok yakın olduğunu bize ne yapıyor? Anlatıyor.
Aynen öyle.
Öbür örneğe bakalım.
Bunaltıcı sıcaktan hepimiz bayıla yazdık.
Az kalsın bayılıyorduk.
Öyle yazdık.
Bir de dono yazmak var hocam.
O da kullanılıyor mu ya?
Kullanılıyor.
<laughs> Dona yazdım.
Mesela o kadar soğuktu ki hava dona yazdık derler Anadolu'da.
Neredeyse donacaktım.
Evet, az kalsın donuyorduk falan gibi kullanılıyor.
Evet. Vay, Anadolu'da çok ilginç sözcükler var gerçekten.
Evet. Anadolu, ah Anadolu, güzel Anadolu. Evet hocam, kurallı bileşik fiillerin oluşum yollarını anladık galiba. Bunlar fiil artı fiille yapılıyor. Şu an özetliyorum.
Evet. Bu önemli.
Hı hı.
Fiil artı fiil.
Evet, yeterlikte fiil artı ebilmek, tezlikte fiil artı i vermek, sürerlikte fiil artı e durmak, e gelmek, e kalmak, yaklaşmada da fiil artı e yazmak kullanılıyordu hocam. Yukarıdaki anlattığımızın bir özetidir diyebiliriz burası için.
Tamam.
Evet, bunu ekran görüntüsünü alsınlar artık.
Güzel.
Güzel.
Devam.
Hocam kurallı bileşik fiilleri bitirdik. Şimdi ikinci tipteki bileşik fiillerimize bakacağız.
Yardımcı eylemle kurulan birleşik fiiller. Bu da çok günlük hayatta karşımıza çıkar. En yaygın olan yardımcı fiiller nelerdir?
Önce onları yazalım hocam.
Etmek ve olmak.
Etmek, eylemek, olmak, kılmak, buyurmak. Bunlar yardımcı fiiller değil mi?
Bunlar. Ama en yaygın olan et ol.
Evet.
Etmek ve olmak şeklinde.
Etmek ve olmak gerçekten çok yaygın olarak kullanılıyor. Yani akşama kadar sık sık başvurduğunuz yardımcı eylemlerdir bunlar. Değil mi?
Hı hı.
Buradaki yapı, yani oluşum nasıl? Bunun da bir formülü var mı?
Var hocam. Burada fiil artı fiili görmeyeceğiz.
Öbüründe fiil artı fiil vardı.
Fiil artı fiil vardı. Burada isim artı yardımcı fiili göreceğiz.
O zaman bunun da formülünü yazayım mı hocam? Ne dersiniz?
Yazalım.
Burada bir isim artı etmek, olmak, nokta nokta.
Nokta nokta.
Yani öbürlerinde düşünebilirsiniz. O halde bir isimle yardımcı eylemin oluşturduğu bileşik fiiller diyebiliriz. Peki hocam burada aklıma bir soru geldi. Aşağıdakilerin hangisinde bileşik fiilin oluşumu ötekilerden farklıdır diye sordum.
Kurallı birleşik fiil mi? Yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil mi? Yoksa anlamca kaynaşmış mı bunu?
Anlamca kaynaşmış bileşik. Yani bu üç tipi düşünmem gerekecek değil mi?
Tabii.
Üçüncüsünü henüz anlatmadık ama. Peki hocam bakalım yardımcı eylemle oluşturulan bileşik fiillere örneklerimizi inceleyelim. Evet hocam alalım örneği sizden.
Sınıfımızdaki bazı arkadaşlar mühendisliği tercih edecek.
Evet bakın buradaki tercih ile edecek kelimesi neyi oluşturdu?
Yardımcı.
Bileşik fiili oluşturdu. Yardımcı eylemle oluşan.
Yardımcı eylemle kurulan birleşik fiili oluşturdu.
Güzel.
Sınavı iyi geçince mutlu oldu.
Mutlu oldu. Yine ne yaptık? Bileşik fiil oluşturduk.
Hı hı. Yoğun kar yağışı sonrası eve hapsolduk.
Hocam yukarıdakiler ayrı yazılmıştı. Ayrı yazıldığı halde biz bunlara bileşik fiil dedik.
Ha, hmm.
Peki hapsolduk, dikkat ederseniz birleşik.
Evet, evet.
Hocam ne oldu da birleşik fiil yazıldı bunlar? Bitişik yazıldı.
Burada ünlü, düş, ünlü düşmesi demiş.
Hmm.
Aşağıda da ünsüz türemesini görüyorum hocam.
Evet, zannetmekte.
Geleceğinizi zannetmiştik diyor.
Hı hı.
Şimdi demek ki ünlü düşmesi ya da ünsüz türemesi varsa ya da düşme ya da türeme varsa bitişik yazılıyor. Böyle bir kuraldan bahsedebilir miyiz?
Bahsedebiliriz. Bakalım. Kabul etmek, nazar eylemek, emir buyurmak, razı olmak ayrı yazılıyor. Çünkü herhangi bir düşme ya da türeme söz konusu değil.
Söz konusu değil. Arz etmeyi de buraya ekleyebiliriz.
Arz etmek. Arz etmek şöyle. Değil mi hocam? Ayrı yazacağım.
Hı hı.
Arz etmek.
Hı hı.
Değil mi? Çünkü düşme veya türeme yok.
Evet, tabii tabii.
Peki keşif etmek.
İyi düşmüş, ünlü düşmesi var.
Keşfetmek.
Hissetmekte ünsüz türemesi var.
Hissetmek oldu, bitişik yazıldı.
Evet.
O zaman yardımcı fiille oluşan birleşik fiillerde bu noktaya çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Peki dikkat etmeyi nasıl yazacağım?
Ayrı yazacağız.
Şöyle, evet, çok teşekkür ettim hocam.
Herhangi bir düşme türeme yok.
Hocam şurada önemli bir not daha var sanki. Onu da aktarıyorum. Yardımcı eylem olarak kullanılan etmek, olmak fiilleri cümlede tek başına bir anlam kazanmışsa yardımcı fiil olma özelliğini kaybediyor.
Bir dakika.
Nasıl bir dakika?
Etmek ve olmak her zaman yardımcı fiil olmuyor mu?
Yok hocam, her zaman yardımcı olmaz bunlar.
Hmm, yardımcı fiil olmadan da kullanılabiliyor.
Bunlar bazen kendi başlarına asıl eylem görevi de üstleniyor.
Onu nasıl karıştırmayacağız?
Hocam işte onlar eğer kendi başına bir anlam taşıyorsa cümlede bir isimle birlikte bileşik fiili yapamıyorsa asıl eylem görevi üstleniyorlar.
Yani bu sene kayısılar erken oldu dedim mesela.
Mesela burada oldu kelimesini olgunlaştı anlamında kullanıyorsunuz.
Hmm, tamam.
O yüzden kayısılar erken oldu dediğinizde oldu kelimesi asıl eylem görevi üstleniyor. Yardımcı eylem değil.
Hı hı.
Yani yardımcı eylemlerin asıl eylem olabilme durumları var. Bunu da yine Ö S Y M ne yapabilir? Sorabilir.
Yarın yedi onda okulun önünde olmalısın. Yani bulunmalısın, beklemelisin.
Evet, önünde olmak diye bir bileşik yapı oluşmadığı için ve dediğiniz gibi beklemelisin anlamı kazandığı için burada olmalısın sözcüğü ne oldu?
Hı hı.
Asıl eylem görevi üstlendi.
Bakalım birkaç örnek daha.
Hı hı.
Üniversiteye başladığı için memnun olmalısın.
Memnun olmak, dikkat edersek burada bileşik fiil yapabiliyor.
Hı hı.
Memnun olmak.
Hı hı.
Dolayısıyla yardımcı eylem görevi üstlendi.
Zamanında bize çok etti.
Evet, bize çok etti. Burada çektirdi, yani dert çektirmek anlamında.
Çektirdi anlamında.
O zaman ne oldu? Asıl eylem oldu hocam.
Zor zamanlarında ona çok yardım etti dediğimde de.
Bileşik fiil yapıyor.
Evet.
Bu nedenle de yardımcı eylem görevi üstlenmiş oluyor. Özellikle bir soru tipidir.
Hı hı.
Buradan arkadaşları şiddetle uyarıyorum. Karşınıza çıkma ihtimali, potansiyeli çok yüksektir sevgili gençler. Evet hocam.
Devam edelim o halde.
Devam edelim mi?
Sonuncusu kaldı.
Sanırım üçüncü tipteki bileşik fiilimiz kaldı.
Üçüncü. Anlamca kaynaşmış, kalıplaşmış, deyimleşmiş birleşik fiiller.
Bileşik fiiller. Oraya da geçtik. Bakalım gelsin. Evet, hemen bakıyorum. Anlamca kaynaşmış ya da deyimleşmiş birleşik fiiller.
Şimdi en az bir fiille bir ismin genellikle gerçek anlamlarından uzaklaşarak kaynaşmasıyla oluşan fiillerdir demiş.
Evet, böyle bir tanımı var.
Dolayısıyla iki fiilden oluşuyor gibi bir genelleme burada da yapamıyoruz.
Hı hı.
Sadece kurallı birleşik fiillerde yapıyorduk onu.
Evet.
Şimdi bu birleşik fiiller anlamca kaynaştıkları için deyimleri oluşturur.
Hı hı. Peki bununla da ilgili bir formül yazayım o zaman.
Buyurun.
Şimdi hocam birinci grupta, yani kurallı bileşik fiillerde şöyle K B F diye kısaltıyorum. Fiil artı fiil vardı değil mi hocam?
Hı hı.
İkinci grupta, yani yardımcı eylemle oluşan bileşik fiillerde ne vardı? İsim artı etmek olmak vardı değil mi hocam?
Hı hı.
Anlamca kaynaşmış bileşik fiillerde, anlamca kaynaşmış bileşik fiillerde ise bir isim var, bir fiil var ama bu fiil rastgele bir fiildir. Yani belli bir fiil yok, belli bir isim yok.
Hı hı.
Halbuki öbürlerinde ne vardı? Etmek, olmak, eylemek vardı. Yani belliydi orada yapı.
Şimdi kurallı birleşik fiiller her zaman bitişik yazılır. Yardımcı fiillerle kurulan birleşik eylemlerde düşme türeme varsa bitişik yazılır.
Bitişik yazılır.
Haricinde ayrı yazılır.
Ayrı yazılır.
Burada ise bitişik yazılan halleri de var, ayrı yazılan halleri de var.
Yazılan halleri de var ve belli bir yardımcı fiili yok bunların.
Bunlar biraz daha düzensiz gibi sanki.
Düzensiz, evet hocam. O zaman biz deyimleri bulduğumuzda aslında neyi bulmuş oluyoruz?
Anlamca kaynaşmış birleşik fiilleri de bulmuş.
Evet, anlamca kaynaşmış bileşik fiili aramanın yollarından birisi de deyimi bulmaktır. Ev dağılınca annem küplere bindi. Bir deyim değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Artık herkesin sözüne kulak asmıyorum. Kulak asmamak bir deyim. Elindeki kitaba göz gezdiriyordu. Göz gezdirmek bir deyim. E ben deyimi bulursam aslında neyi bulmuş oldum?
Hı hı. Birleşik fiil de bulmuş olduk.
Anlamca kaynaşmış bileşik fiili bulmuş oluyorum hocam.
Bitişik yazılanlara da örnek verelim hocam yine.
Tabii bunların bir de bitişik yazılanları var. Onları da inceleyelim. Bakalım başvurmak, el vermek, öngörmek, vazgeçmek, varsaymak. Bunlar bitişik yazılan anlamca kaynaşmış bileşik fiillerdir.
Evet, bunları öğrenme kalıp halinde bilmemiz gerekiyor.
Kesinlikle hocam bunlar bizim için son derece önemli.
Vazgeçmeyi ayrı yazma gibi bir lüksümüz yok.
Evet, öyle bir lüksümüz yok hocam.
Tamam. Teşekkür ederim hocam, anladım ben.
Rica ederim hocam. Şimdi şurada önemli bir notumuz var. Bunu da alalım hocam.
Hı hı.
Birleşik yapılı fiillerle birleşik zamanlı fiilleri karıştırmamamız gerekir.
Bundan bir kısaca bahsetmiştik.
Bahsederek bahsetmiştik. Yine üzerinde duruyorum. Birleşik yapılı fiiller en az iki sözcükten oluşur. Yani o az önce anlattığımız kurallı birleşik fiiller, yardımcı fiil oluşan birleşik fiiller ve deyim halindeki birleşik fiillerdir. Birleşik zamanlı fiiller ise kip eki aldıktan sonra ek fiilin idi imiş ise çekimlerinden birini almasıyla oluşur.
Hı hı.
Du. Bizimle mutlu olursun. Mutlu olursun bir birleşik fiildir.
Yap, yapı bakımından birleşiktir. Fiil birleşiktir.
Evet. Hı, ama
Ancak kip eki bir tane. Dolayısıyla çekimi basittir.
basittir. Birleşik zamanlı değil.
Basit çekimli birleşik fiil desem olur mu?
Olur hocam. Basit çekimli, basit zamanlı, birleşik yapılı bir fiildir buradaki. Peki bizimle mutlu olurdun.
Mutlu olmak birleşik bir fiildir. Yardımcı eylemle kurulmuş birleşik bir fiil.
Hı hı.
Geniş zaman kipekini ve sonrasında geçmiş zaman kipekini görüyorum. Yani geniş zamanın hikayesi şeklinde birleşik çekimi görüyorum.
Evet. Evet.
Dolayısıyla birleşik çekimli birleşik fiil dememde bir mahsur yok.
Sıkıntı yok. Hem birleşik yapılı hem de birleşik çekimli bir fiildir. Hocam şurada güzel bir sorumuz var. Onu da halledersek eğer, evet, bu konuyu da bitirmiş oluyoruz sevgili hocam.
Bu konuyu halletmiş oluyor muyuz? Soruyu okuyayım o halde.
Okuyalım hocam.
Cümlelerde yer alan birleşik fiillerden hangisi oluşumu yani kuruluşu yönünden farklıdır dedi. Birleşik fiilleri üç kategoride inceledik.
Hı.
Bakalım hangisi diğerlerinden farklıymış.
Evet hocam. A seçeneğinde halledersiniz sözcüğü var.
Halletmek var. İsim artı yardımcı fiil görüyorum hocam.
Evet, isim artı yardımcı eylem.
Burada türeme olduğu için bitişik yazıldığını da gördüm. B seçeneğine bakıyorum.
Hı. Evet.
Anlatamıyorum.
Bu olumluyu mu çevirecektik hocam?
Oo. Buna olum, bunu olumluya çevireceğiz.
Çevirelim.
Burada ciddi bir çeldirici var. Bunu görmek için olumluya bakmamız şart demiştik.
Anlatabiliyorum.
Olumlusu anlatmak ve bilmek. İki fiili de burada gördük. Olumlusu birleşikse tabii ki olumsuzu da birleşiktir.
Adı ne peki bunun?
Kurallı birleşik fiildir.
Kurallı bileşik fiil diye kısalttım.
Yukarıdakinden farklı bir yapıya sahip değil mi?
Hı hı.
Oluşuma sahip.
Aynen.
Evet.
Otura dur örneğinde yine kurallı birleşik fiilin başka bir versiyonunu görüyorum. Sürerlilik ya da süreklilik fiili şeklinde.
Hı hı.
Adurmak, oturmak ve durmak birden fazla fiil bir araya gelmiş ve birleşik fiili, kurallı birleşik fiili oluşturmuş.
Evet hocam.
D seçeneğinde alıverseniz örneğinde almak, vermek. Bakın burada yine tezlik fiili örneğini görüyorum. Yine kurallı birleşik fiildir.
Evet.
Son olarak dona kaldı. Akalmak nedir? Sürerlik fiiliydi. Bu da yine kurallı birleşik fiillerden bir tanesiydi.
Evet, o zaman B, C, D, E seçeneklerinde kurallı bileşik fiil var. Oluşum bakımından.
A, A seçeneğinde ise
Yardımcı fiille oluşan bileşik fiil var.
diğerlerinden farklı olarak doğru cevabımız A seçeneğidir deriz.
Evet, Ö S Y M'nin de aynen bu şekilde sorduğu bir sorusu vardı sevgili gençler. Bakın son derece basit, hiçbir zorluğu yok. Değil mi hocam?
Evet.
Evet hocam, ağzınıza sağlık.
Gönlünüze sağlık.
Bugün de bizi aydınlattınız.
Aydınlandık aynı zamanda.
Aydınlandık, aydınlaşıyoruz. Hatta sen ne yapıyorsun? Biz burada kendi kendimize anlattık durduk ya.
Hocam sizin sayfanızı takip ediyorum. Yeni videolarınızı
Yalan paralı olsa gene söyler miydin? Kredi çeker gene söylerim.
Ama Haytacığım şu anda ders yapıyoruz.
Ama olsun. Güzel başka bir eylemde bulunuyormuş. Yine oradan takip edebilir.
Öyle mi?
Hayta videoyu açıp izleyebilir.
Peki Hayta, sizin sayfanızı takip ediyorum cümlesinde hangi birleşik fiili kullandık?
Takip etmek. İsim artı yardımcı fiil dedi.
Fiil.
Güzel. Hayta biliyor.
Güzel. Hayta bayağı dinlemiş hocam.
Dinlemiş.
Çaktırmadan dinliyormuş.
<laughs>
Hayta'nın kulağı bizde hocam.
Evet.
Hayta demek ki bizim anlattıklarımıza kulak veriyor. Peki burada hangi birleşik fiili kullandım?
Kulak vermek. Burada sanki bir deyimleşmiş birleşik fiil var.
Fiil var.
Biliyor gene.
Mükemmel. Hayta'da iş var ya. Hayta bu sene hocam sınavı kazanabilir. Burada hangisini kullandım peki?
Abilmek kullandık burada. Burada bir yeterlik fiili gördü.
Fiili var.
Ha, tamam.
Oo, Hayta olmuş olmuş hocam.
O iş tamam.
Evet, o iş tamam.
Şöyle bir dört beş testte çözdüğü zaman iyice oturur değil mi hocam?
Harika. Bizim kitaptan çözsün hocam.
Bizim kitap hangi kitap olduğunu biliyor musun Hayta?
E N S destek.
Başka?
Bir de Hız Rengin Dil Bilgisi soru bankası vardı.
Hız renk dil bilgisi. Soru bankası.
Evet Haytacığım.
Cansın. Tamam, teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ee, arkadaşlar bizi dinlediğiniz için, bize eşlik ettiğiniz için sizlere ayrıca teşekkür ediyoruz. Beğenip abone olmayı da unutmazsanız e, seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Cansınız gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.